Ve gelelim Sineciğim, sevgili izleyiciler. Ben yıllardır futbolun içerisindeyim. Tam tamına kırk yedi yıldır lisanslı olarak. Çocukluk on iki ile on on yedi yaş arasında mahallede futbol oynardım. Ama iki bin, e, bin dokuz yüz yetmiş sekizde lisansım çıktığı zaman aslında futbolculuğum, yorumculuğum da o gün başladı benim. Çünkü futbol bu sonuçta. Amatör, profesyonel yıllarca oynadık, sonra oyunculuğa döndük. Şimdi yeni kuşaklar için çok çok gerilere gidip bu tür konuşmaları da seven bir adam değilimdir.
Hı hı.
Milattan önce, hatta on beş yirmi önce de dönüp de izleyicileri de zaten yaşı bize yakın olanlar biliyorlar. Bilmeyenler de pek ilgilenmezler böyle şeylere. Ama yakın tarih için, yani yakın tarih dediğim, Türkiye'de son iki yıldır, üç yıldır iki takımlı bir lig oynanıyor. Çok uzun yıllardır bu böyle bir süreç değildi. Beşiktaş çıkardı, Trabzon çıkardı. Ama iki üç yıldır ekonomik olarak da sadece Anadolu kulüpleriyle değil, maalesef diğer büyük kulüplerle de bir acayip bir ekonomik durum açıldı.
Evet.
Fark açıldı. Yani olağanüstü fark. Şimdi Fenerbahçe ile ilgili günlerde düşünüyorum. Yakın tarih olduğu için Aziz Bey'in döneminde geliyorum. Aziz Bey'in döneminde dahil Fenerbahçe, tahmin ediyorum Aziz Bey döneminde beş veya altı kez şampiyon oldu. Başkanlık döneminde. O dönemde dahil olmak üzere kimleri hatırlıyoruz? Nobre, Kejman, İspanya milli takımından Guiza. Hatta çok ayırıyorum onu. Santrfor olmadığı için Anelika'nın büyük yıldız olduğunu, fazla oynamadığı kanat oyuncusu olduğu için onu merkez santrfora koymayacağım. Cümlemin sonunda getireceğim yer için söylüyorum. Benim dönemimde çocukluğumdaki Cemil Turan'ı, Hasan Vezir'i, Tanju Çolak'ı anlatmıyorum. Çok geriye gelmiyorum.
Hı hı.
Yakın tarihte Fenerbahçe'nin altı sene şampiyon olduğu zaman dahil olmak üzere çok önemli santrforlar geldi. Yabancı oyuncular çok geldi. Enner Valencia golker oldu bu ligde. İşte Marcio Nobre'ler geldi. Geldi de bir sürü oyuncu. Aklıma Kejman geldi, Guiza falan geldi. Galatasaray'da Elmander dahil bir sürü oyuncular geldi. Ama Türkiye'de geçmiş için de söylüyorum. Şimdi bu yeni kuşak için bizim dönemimizde dahil olmak üzere Türkiye'ye üç tane büyük santrafor geldi. Onlar da şanslı gençler, onlara denk geldi. Bize yakın olanlar da şanslı. En azından çok yetenekli oyuncular gördüler. Santrafor için söylüyorum ben, orta saha için söylemiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Hacı Alex'ten bahsetmiyorum. Bir santrafor figürleri var. Üç tane geldi. Üç taneden bir tanesi Dzeko. Tartışmasız. seksen altı doğumlu, yani otuz dokuz bitmek üzere olan bir oyuncu.
Evet, neredeyse kırk yaşında.
Olağanüstü bir karakter. Bir tanesi Mario Icardi.
Bakın ben santrfor özelliklerinden bahsediyorum. Bir tanesi Drogba. İki tanesi kariyerlerinin sonuna doğru geldi Drogba ile Dzeko. Icardi daha genç geldi ama onun hayata bakış açısı mesela Real Madrid'de oynasa bugün sağlıklı bir şekilde yirmi sekiz otuz yaşlarında veya Atletico'da veya Bayern Münih'te Harry Kane'de de Icardi var. Veya Chelsea'de, hatta United'da. Hiçbir zaman bu yetenekli oyuncu gelmedi. Bakın. Şimdi bunlar çok farklı oyuncular. Dzeko niye karakter? Ben mesela Ali Koç olsam çok transfer yapıyorum. En büyük transferi Dzeko ile yaparım. Neden? Dzeko'ya derim ki sen benim baş danışmanım ol. Benim derken Fenerbahçe Spor Kulübü'nün. Seneye de bir sene kal. Zaten sıfır problemli büyük bir karaktersin. Bilmiyorum, belki oyuncu dönmek isteyebilir, ayrı konu. Fenerbahçe Spor Kulübü'nün bir akıla ihtiyacı var. Ali Bey'in de olduğunu görüyorum. Ee, biraz sonra anlatacağım. Bugüne kadarki süreçten. Şimdi Dzeko diye uluslararası bir telefonla halledebileceği çok önemli bir kariyeri var.
Evet.
İki, sıfır problem. Üç, büyük futbolcu bakın. İyi futbolcu değil, büyük santrafor. Drogba'nın karakterini Galatasaray'daki bakalım hatırlayalım. Sanki yirmi üç yaşında hedefi olan bir oyuncu modunda her yere saldıran ve arkadaşlarım da e, domine eden, beraber oynaması. Icardi de hakikaten de onun varlığıyla attığı golleri düşündüğümüz zaman da yalnız bu üç oyuncunun da ortak özelliği şu. C V'lerine baktığımız zaman bu üç oyuncu zaten Rıdvan senin anlatmana gerek yok da ben ama bu oyuncuların ne kadar önemli ve değerli olduğu için söylüyorum. City'sinden Inter'in en iyi zamanına kadar, Paris Saint-Germain'inden Chelsea'sine kadar Dzeko için de aynı şey geçecek.
Evet.
Üçü de. Dzeko'nun bir de istatistiğini görelim.
Bakalım.
Mümkünse Fenerbahçe tarihinin, bak Fenerbahçe tarihinin en büyük santraforudur. Ve büyük bir karakterdir. Komutanın, ben İngilizcem yok da hani komutanın İngilizcesi, ben mesela lakap ararlar ya, ben sevmediğim bir lakap vardır. Bunun lakabı komutandır bu. Bu bildiğin komutan bu. Oyuncuların iletişimine bakıyorum. Oyuncuların ona saygısını mesela. Tabii işte bir şey, lider özellikle konuşan.
Evet.
Fakat bunun duruşu, oyundan çıkarken davranışı, oyuna sonradan girerken davranışı, antrenman temposu, iletişimine baktığımız zaman Fenerbahçe kulübünün oyunculuktan öte kullanması gerektiğini bir fikir olarak görüyorum.
İnsan kalitesi ve profesyonellik olarak. Şimdi Dzeko, evet.
İstatistiklere hocam, evet. Son iki sezon neler yaptığını burada görüyoruz birlikte. Geçtiğimiz sezon Süper Lig, Konferans Ligi toplamında kırk altı maç oynamış ve yirmi beş gol atmış. yedi asisti var.
Çok özür dilerim. Kaç tane on bir oynamış? Ona bakalım.
Burada kırk maç ilk on bir oynamış.
Hayır, hayır. otuz bir, otuz dört maç oynamış geçen sene. İlk on bir.
Süper Lig'de.
Hayır, hayır.
Evet. Süper Lig'de ilk on bir, otuz dört.
otuz dört, evet. Konferans toplam kırk maçta toplam otuz iki gole katkı sağlamış.
kırk maç toplam. Evet. kırk maçta otuz iki gole katkı.
otuz sekiz yaşındaki Dzeko'dan bahsediyorum. Yani seni hep zirvede tutmuş bu. Oyuna girdikte onları falan daha söylemiyorum. Bu yıl gelmiş, bu yılda rakibi gümbür gümbür giderken oynadığı ilk
Toplam e, Süper Lig on beş, Şampiyonlar Ligi dört, Avrupa Ligi üç, yirmi iki maçta ilk on bir oynamış. E, on sekiz gol, dört asist, yani yirmi iki gole katkı vermiş.
yani otuz iki artı yirmi ikiyi koyduğumuz zaman elli dört tane gole bu arkadaş
elli dört katkı vermiş.
katkı vermiş. Bu inanılmaz. Hani sadece bizim gözlemlerimiz, çok iyi bir insan, tamam, iş yapmıyor, ne yapayım? Hem iyi karakter hem büyük bir lider, takım içinde lideri. Şimdi Dzeko Fenerbahçe tarihinin en de geç gelmiş olmasına rağmen ki çok önemli kulüpte oynadı. Şampiyonlar Ligi final oynadı iki sene önce burada. Böylesine büyük bir değeri eğer biz ayrı paragraf açmazsak bir oyuncuya büyük haksızlık yapmış oluruz. Bugünkü maçtan bağımsız zaten. Bugünküleri de ekledik mi?
Evet. Bunlar e, hayır yok ama bugünkü istatistiklerine ayrıca bakalım.
Peki bugün, peki iki tane, hayır, hayır, iki tane daha bugün ekliyor muyuz gollerine?
Ekle, evet. Burada ekleymiş hocam.
Ekle, ekle işte.
Evet.
Yani böyle bir istatistiği düşünebiliyor musunuz?
Eklendi.
Ve bu arada belki de önümüzdeki Avrupa maçını oynamayacak belki de. Şimdiye kadar oynamadığı gibi bazı maçlar oynamadı. Hiç problem çıkartmadı. Devam etti oynamaya. O yüzden yanındaki oyuncu, nasıl söylüyorum, her yılda otuz gol atar En-Nesyri, bugün de atmış olduğu gibi. En-Nesyri'nin yalnız oynadığı maçlara bakalım.
Hı hı.
Dzeko ile oynadığı maçlara bakacak olursak, iki santrfor oynadığın zaman rakibin dengesine kadar bozulduğunu görebiliyorsun. Bir artısı da şu. Hani çift santrfor diyoruz ya. Dzeko'nun farkı En-Nesyri'ye, Batshuayi'ye, hatta Osimhen'e göre şu farkı var. Bir kere Fenerbahçe'ye top geçtiği zaman orta sahaya doğru geliyor, topu alıyor. Böyle stoperle savunma arasında top atılır ya, bunu iyi usta orta saha oyuncuları yapar. Ben en az yedi sekiz tane hemen size attırdığı golleri söyleyebilirim. Hani karambolde çıktı kafayı indirdi değil. Geldi orta sahaya, kurtuldu rakibinden, aldı döndü, araya bıraktı, karşı karşıya kaldı. Dzeko bir de müthiş bir orta saha oyuncusu gibi pasör bir oyuncudan bahsediyoruz. Şimdi gelelim genel bir çerçeveye.
Evet.
Bu üç oyuncu, bazı büyük oyuncular gelmedi mi? Şimdi Immobile çok değerli bir oyuncu, kariyer.
Ee, bir sürü Galatasaray'a, Beşiktaş'a çok değerli santraforlar geldi. Talisca da çok değerli bir oyuncu. Forvet arkası ama. Ama şu var. Mesela iki oyuncudan bahsedeceğim. Birini Galatasaray aldı. Ne zaman aldı? Dün akşam aldı. Morata.
Alvaro Morata.
Morata da çok yetmiyor. Şimdi İspanya ile beş ay önce Avrupa şampiyonluğu gördü. Oynadığı kulüpler Real Madrid, Atletico Madrid çift tur yaptı. Juventus, Chelsea. Büyük, hakikaten büyük bir C V. Ve korkunç da faydalı olacaktır. Onu da eminim yani. Yani Lyon'lu oyuncu üzerinde giderken bir anda nasıl Osimhen piyangos vurmuştu. Gerçekten gizli gizli iyi çalışmış Galatasaray. Gerçekten de çok iş yapacak bir santrfor almış. Ama Mario Gomez de Almanya milli takımında da oynamış. Muhtemelen Avrupa şampiyonu da görmüş olabilir veya dünya şampiyonu da bilmiyorum. Ama bunlar aynı sınıf oyuncular. Bunlar aynı seviye oyuncular. Ama bu üçü bunların tap ya.
Bir.
Onlar Harry Kane, Benzema, bu, bunlar onlardan. Mario Gomez diyorum ya, Beşiktaş'ın şampiyonluğu katkı sağlamış. Alman milli takımında oynamış. Morata İspanya ile şampiyonluk görmüş, Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu yaşamış. Çok da faydalı olacak. Ama o seviye başka bir seviye oyuncularıydı onların. O yüzden ben tecrübeme dayanarak fikrimi söylemek istedim.